İnanamıyorum. Niloya sen ne yapıyorsun? Gürüldüyor. İnanılmaz bir hava var dışarıda. Ay ne oldu acaba? Bir bakalım. Kapkaranlık bir hava. Çok yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor. Ee Eda, Niloya nerede? Burada oynuyordu, kaydıraktan çıkıp kayıyordu. Nerede şimdi? Tıkılım mı? Ah, Tıkılım burada. Banyo, banyo şey küveti burada. Bu havada banyo yapılır mı hiç? Evet, kediler banyo yapıyor. Hadi gel şimdi Nilo'yu bulalım. İnşallah dışarı çıkmamıştır Niloya. Niloya. Ah, Tospik burada. Tospik, Tospik. Nilo'yu gördün mü?
No, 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 no.
Ya görmemiş arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Eda, Nilo'yu gördüm. Ah, burada bir ayıcık var. Ayıcığa soralım. Ayıcık, ayıcık bomba. Nilo'yu gördün mü?
No, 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 no.
Aa, bu da görmemiş. Fil Necati. Acaba sen gördün mü?
No, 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 no.
Aa, bu da görmemiş. Eda, Eda şimdi ne yapacağız? Hadi gel bakalım balkona bakalım. İnşallah dışarı çıkmamıştır. Niloya, her yerde karanlık ya. Aa, çok karanlık. Ba Eda. Eda gel gel. Bakalım burada mı? Burada da yok. Eda burada da yok. Eda ne oldu? Eda ne oldu? Gel geleyim geliyorum. <gasps> İnanamıyorum. Niloya sen ne yapıyorsun? Niloya sırılsıklam olmuş arkadaşlar. İnanamıyorum. Niloya. Niloya gel buraya. Ah, ıslandık. Her yer su olmuş. Niloya ne işin var senin ya?
Ya ne oldu Melek abla ya?
Ya inanamıyorum.
Aa.
Islanması. Hadi Eda bunu içeri götürelim. Niloya dışarıda ne yapıyorsun sen? Ya görmüyor musun nasıl bir yağmur var? Of, sırılsıklam olmuşsun.
Birazcık hava alayım dedim Melek abla. Ama baktım ki yağmur yağıyor. İzlerken böyle uyuyakalmışım.
Nasıl yani? Sen bu yağmurda uyuya mı kaldın?
Evet, uyuyakaldım. Çünkü ben gece hiç uyumadım.
Of Niloya inanamıyorum sana. Hemen gel seni kurulayalım ve uyutalım. Eda, Niloya uyuyakalmış yağmurda. İnanabiliyor musun? Hadi gel, hadi gel. Allah Allah. Hadi gel şu havluyla kurutalım bunu. Gel bakalım. Nilo'ya kur. Banyo mu yaptıralım? Hayır, banyo yaptırmayalım. Çok uykusu varmış Niloya, gece uyumamış. Eda yatağını hazırla, Nilo'ya getiriyorum.
İşte şimdi oldun. Niloya inanamıyorum sana ya. Ya sen nasıl yağmurda uyuyakalırsın?
O kadar huzurluydu ki Melek abla. Ben de onu izlerken uyuyakaldım.
Eda hemen Nilo'nun yatağını ayarlayalım. Çabuk uyusun. Uykusu gelmiş. Hemen uyku.
Artık
Banyo yapmayacak. Anneciğim çok üşümüş. Hadi gel onu uyutalım artık. Yastığını aldım ben.
Ne çıkayım?
Tıkılım.
Hayır.
Evet. Hadi sen burada uyu, tamam mı? Üstünü de örtelim Eda.
Aman.
Şimdi uyku zamanı. Hadi bakalım uyusun da büyüsün Niloya. Bir daha yağmurda dışarı çıkma, tamam mı? Hasta olursun. Sonra doktor sana iğne yapmak zorunda kalır. Hadi iyi uykular sana.
Anne.
Bu ev onun evi. En sevdiği ev. Ve saçını gördüm. Niloya buradasın ya.
Ya çok kirlenmişsin.
Ya çok kirlisin Niloya. Hadi gel seni banyoya. Niloya neredesin? Hayır Eda sen değil. Nilo'yu arıyorum ben. Nilo'yu gördün mü? Aa, ayağına da çikolata yapışmış. Eda Nilo'yu gördün mü? Bade Nilo'yu gördünüz mü?
Hayır anne, görmedim. Herhalde odamda saklanıyor.
Of ama banyo yaptıracaktım Niloya.
Evet anne, çok kirlenmiş.
Çok kirlendin. Neredesin Niloya? Niloyacığım. Hadi çık ortaya. Aa, telefonla oynuyormuş Niloya. Telefon hala açık. Kesin yakınlarda.
Evet.
Nerede acaba?
Ben biliyorum.
Bunun arkasında mı acaba? Ya burada pijama askerler var. Peki Niloya nerede? Niloya.
Maske falan mı var?
Pijama askerleri gördüm evet ama onlar da bilmiyormuş. Arabanın içinde mi acaba? Aa, Cry Baby saklanmış.
Anne ben de biliyorum. Anne.
Evet, orada yok.
Kesin şu sandalyenin arkasında.
Şu ev onun evi. En sevdiği ev. Ve saçını gördüm. Niloya buradasın ya.
Ya çok kirlenmişsin.
Ya çok kirlisin Niloya. Hadi gel seni banyoya. Tıkılım yapacağız. Banyo yapacağız. Hadi kızlar. Nilo'yu banyoya.
Ya bak çok kirlenmişsin.
Evet. Nilo'yu banyo yaptıracağız. Ama bu banyo bildiğiniz gibi değil arkadaşlar. Burada rengarenk bonibonlar dökeceğiz ve banyo yapacak. Bonibonlar içerisinde yüzecek. Niloya sana sürprizim var. Ben seni banyo yaptıracağım dedim ya. Bonibonlarla yaptıracağım.
Abi gerçekten mı?
Vallahi kız gerçekten.
Anne!
Oley. Bari bana yardım eder misin? Ne yapalım biliyor musun?
Yardım.
Gel hadi bakalım. Şimdi
Kötü değilmiş banyo.
tabii ki de kötü değil. Rengarenk bonibonlar içerisinde banyo yapacaksın Niloya. Harika bir banyo olacak. Şimdi Badeciğim onu aç bakalım.
Bunun içerisine dök. Wow. Hadi onu da dök bakalım. Wow. Sonuncuyu da dök bakalım. Şimdi Niloya sıra sende. Hadi bakalım gir içerisine. Hadi yıkan bakalım rengarenk bonibonlarla.
Oley Melek abla çok güzel.
Güzel mi? Beğendin mi? Evet, birazdan. Havuzun içi takla atıyor. O kadar çok sevdik ki arkadaşlar. Ay çok güzel oldu. Birazcık yüzüne görelim bakalım mutlu muymuş. Ay çok güzel. Eda. Arkadaşlar merhaba. Biz bugün nereye gidiyoruz? Eda sen biliyor musun nereye gidiyoruz?
Ne?
Nereye gidiyoruz?
Abade.
Koca Ayı ile Maşa'nın gösterisine.
Anne.
Evet, birlikte gidiyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz Eda hep ablasından ayrılınca ağlıyordu, ağlıyordu, ağlıyordu. Ben de onu ikna etmek için çok uğraşıyordum falan. Ama bugün ağlamadı Eda. Değil mi Eda? Ablası çünkü okulda, videomuzda var hatta, kapının önünde yapışıp bırakmamıştı dolabı. Neyse arkadaşlar bugün ağlamadı ve çok huzurluyuz bugün o yüzden. Şimdi biz Eda'ya buradan kıyafet seçelim dolabından. Eda ne giymek istersin?
E, hmm.
Ne?
Hmm.
Aa, el sılığı arkadaşlar bakın bunu seçti. Bunu mu giyeceksin?
Hanım.
Tamam hadi bunu giydiriyoruz. Eda kendisi seçiyor kıyafetini. Ay bir de öpücük öpüyor ya. Tamam tamam anneciğim batmasın. Evet Eda'ya bu kıyafetini giydiriyoruz. Hadi gel bakalım giydirelim.
Hmm.
Evet ver bana. Şimdi arkadaşlarına bir gösteri yapalım. Bak ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar?
Anne.
Bak seni böyle çevireceğim. Gel.
Anne.
Çevireceğim ve hazır olacaksın. Bir. Dön bakalım. Bir. İki. Üç. Eda dön bakalım şöyle bize. Gördünüz mü arkadaşlar? Eda şahane oldu. Beğendiniz mi? Hemen beğen butonuna basın beğendiyseniz. Eda çok tatlı oldun bence. Dön gel bakalım yanaş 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 yanaş. Yanaş yanaş yanaş. Ay çok tatlı bu kız. Şimdi gitmeye hazırız. Hadi koş. Eda.
Ne?
Arkadaşlar gösterinin yapılacağı A V M'ye geldik. Gel bakalım. Tut elimi. Eda çok heyecanlı. Heyecanlı mısın Eda? <laughs> Bu koridorun sonundaymış. Eda stresten tırnaklarını mı yiyorsun? Evet arkadaşlar geldik. Burada gösteri olacak.
Eda oraya mı oturacaksın? <laughs> Eda şu an minderlerin üzerinde oyun oynuyor. Eda! Eda gel buraya otur. Koş koş koş.
Become best friends. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Ben de çok iyiyim. Sizleri gördüğüme çok sevindim. Koca ayı gördün mü? Bütün arkadaşlar bizim için gelmiş. Arkadaşlara bir şey söyleyebilir miyim? Arkadaşlar, Koca Ayı ve ben sizlerle arkadaş olmaya geldik. Bizimle arkadaş olur musunuz?
Arkadaşlar, siz Maşa'nın arkadaşlarını tanıyor musunuz? Kimler var mı Maşa senin arkadaşların?
Tabii ki. En sevdiğim arkadaşlarım hmm, panda var. Onunla oynamak çok keyifli. Sonra tavşan. Tavşan havuca bayılıyor. Penguen var. Onu da çok seviyorum. Penguenle kartopu oynarız. Çok eğleniyoruz.
Arkadaşlar.
Kirpi var mesela. Reçellerimi çok seviyor. Ona hep reçel veriyorum. Kurtlar var. Sürekli peşimdeler. Onlar da beni çok seviyor sanırım. Hmm, bir de kuzenim Daşa. Onunla da oyunlar oynuyoruz. Daşa ve ben çok benziyoruz. Tıpkı ikizim gibi. Arkadaşlar, siz de Daşa'yı tanıyor musunuz? Tavşan, penguen, kirpi, Daşa. Arkadaşlar, koca ayı onu unuttuğumu zannetti galiba. Üzülme koca ayı. Sen benim en iyi arkadaşımsın. Koca ayı ve ben çok iyi arkadaşız. Reçel yaparız birlikte. Gerçi koca ayı balı daha çok seviyor ama resim yapmayı da çok severiz. Balık tutmaya bile gittik. Koca ayı bana balık tutmayı